Bu bölgemizde, yani Türkiye ile Kıbrıs arasında ilk defa bu kaşif kullanıldı. Daha doğrusu bizim karasularımızda ilk defa kullanıldı. Burada merak ettiğimiz soru, burayla Kıbrıs'ın arasında bazı dip akıntıları var. Bazı çok yapısını bilmediğimiz su kütleleri var. Bunlar ne durumda? Bunları anlamaya çalıştık. İklim değişimi bunları nasıl etkiliyor? Bunları anlamaya çalıştık. Özellikle Türkiye ile Kıbrıs arasında Asya Minör akıntısı denilen bir akıntı olduğunu hipotez ediyoruz ama bu akıntının gücü, yapısı, sürekliliği konusunda çok bir bilgimiz yoktu. Bir de Lavant orta suyu dediğimiz bir su var. Bir su kütlesi yüzeyde soğuyor, daha sonra dibe batıyor. Bunları tespit ettik. Bu kaşifin en büyük özelliği sürekliliği. Şimdi gemiyle gidip ölçüm yaptığınız zaman derin denizde gemi kullanmak zorundasınız. Gemiyle ölçüm yaptığınız zaman tabii onun sürekliliği olmuyor. Bir noktada ancak bir an bulunabiliyorsunuz gemiyle. Sonra gemi hareketine, çalışmalarına devam ediyor ama kaşif yaklaşık bir 12 kere Türkiye ile Kıbrıs arasında sürekli gidip geldi.
Hı hı.
Benzer bir rota üzerinde ve ondülasyon yaparak tüm su kolonunu işte 1000 metreye kadar taradı. Dolayısıyla bu bizim için çok değerli bir veri oldu. Ara tabaka suyun kaybolmamış olması bir yandan umut verici. Ama diğer taraftan da işte yüzey suyu sıcaklıklarında ciddi artışların devam ettiğini görüyoruz. Henüz tabii bu yaz koşulları oluşmuş değildi, onu da söyleyeyim. Yani geçmiş yıllara göre şu anda biraz daha serin gidiyor bölgede yüzey suyu sıcaklıkları. Daha 20 dereceye bile ulaşmamış yüzey suyu sıcaklıkları ki ulaşırdı. Tabii bu mevsimsel değişikliklerle, yani bu yılla ilgili olan bir durum. Bu yıla özgü bir durum. Ama iklim değişiminin ciddi etkileri süre geliyor. Ama derin sulara bunun yansıması ne boyutta? Bunu tam doğru anlamak için daha fazla çalışmaya ihtiyacımız var. Fakat ilk başta gördüğümüz Akdeniz derin suları yapısını koruyor şu anda.